Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Vallahi besme.
Teşekkür ederim. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız beyefendi?
Bu kadar cillik nereden aklınıza geliyor acaba diye sorardım.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Benden şeytanı yok herhalde ya.
Öyle mi? Teşekkür ederiz, bu kadar. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Önce düşünmem lazım gerçekten.
<laughs> Tamam tamam. Beyefendi. Abi bakar mısın? Abi. Gel abi gel gel. Siz şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
İşi makaraya vurar bir selfie çekerdim onunla.
Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytan mı? Şeytanı görsem. Şeytanı görmem ya. Benimle işi olmaz.
Peki sağ olun abi, teşekkürler. Abi şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Vallahi şu an aklıma pek gelmiyor ama herhalde ateş olmak nasıl bir duygu diye sorardım.
Peki siz ne yapardınız beyefendi?
Vallahi arkama bakmadan kaçardım, yalan yok.
Teşekkürler. Abi şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Vallahi ilk başta besmele çekerdim. Hani o sırada olabilirse aklıma gelen duaları okurdum. O, hani öyle.
Öyle. Peki siz siz
Biri zaten inanmıyor herhalde. <laughs> O yüzden ona sormaya gerek yok. <laughs> Neyse teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Abi şeytanı görseydiniz karşınızda ne yapardınız?
<laughs> Allah. Altına sıçardım herhalde, bilmiyorum.
Şeytan. Şeytan.
Daha önce hiç düşünmedim yani nasıl bir şekli var falan diye. Bilmiyorum hani. Nasıl anlayacağım ki şeytan olduğunu?
Hani gördünüz. Hani gördünüz diyelim.
Gördüm diyelim. Bilmiyorum nasıl bir tepki vereceğimi kestiremiyorum ya şu an hani şeytan olarak imajine ettiğim şeyi görürsem korkudan altıma sıçarım herhalde ama bilmiyorum yani. Geri kalan nasıl bir durum olur.
Peki sağ olun, biz sizi daha fazla zorlamayalım. <laughs> Teşekkür ederiz. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytanı görseydim şimdi elimde sigara olduğu için bir ateş isterdim herhalde. Ne isteyeceğim <laughs> aklıma mı geldi?
Peki teşekkür ederiz. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Ne yapardık? Eûzü besmele çekerdim. Bu kadar. Ondan sonra kaçar zaten. Korkmamıza gerek yok. Bir, yani bir sıkıntı da yok. Böyle.
Böyle teşekkür ederim. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Ee, şeytanı görseydim ne yapardım? Bize verdiği nimetler için tutar elini ayağını öperdim.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Abi şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytanı göreceğimi sanmıyorum ben zaten. Öyle bir şey de olacağını da sanmıyorum. Bence şeytan diye bir şey de yok yani.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederiz. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytanın görsem bana taktik vermesini isterdim.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Ee, şeytan bizi görseydi ne yapardı acaba? Onu sormak lazım.
Onu da ona sormak lazım cidden. Teşekkür ederiz.
Yapayım mı?
<laughs> Beyefendi şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytanı görsem salavat getirirdim.
Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Hem de çok yüksek var.
Peki siz görseydiniz ne yapardınız?
Anlamazdım. Ben hiçbir şey yapmazdım.
Siz ne yapardınız?
Ben selfie çekerdim. Ben selfie çekerdim.
Siz ne yapardınız?
Selfie çekerdim.
Saçmalıyorsun.
Cidden hiçbir şey anlamadım şu an.
Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytan.
Evet.
Bir kere planlarını öğrenirdim.
Halay çekerdim ya.
Evet ya, ben selfie çekerdim.
Selfie çek.
Evet.
Selfie çek.
Şeytan hemen sana söyleyeyim.
Abi şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Şeytanla her gün ben dans ediyorum zaten. Alsancak sokaklarında olsun, hani burada olsun. Şeytan zaten her zaman benim arkamda. Bir türlü önüme alamadım onu. Dans ediyorum ben şeytanla.
Peki sağ olun abi. Peki siz şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Ben de arkadaş arardım dans etsin diye.
Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Ben ateistim, inanmıyorum.
Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Herkesi satarım, koşarım herkes.
Kardeşim şeytanı görseydin ne yapardın?
Ya vallahi taklaya getirmeye çalışırdım <laughs> herhalde.
Peki sen görsen ne yapardın kardeşim?
Abi ilk başta bir şaşırırdım. Ne yapıyorsun sen burada falan filan. Yani ne bileyim tuhaf olurdu ya.
Tuhaf olurdu. Peki sağ olun kardeşlerim. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Valla üç kulhü belam yaradana sığınırdık Rabbimize.
Peki teşekkürler. Siz görseniz ne yapardınız? Islık çalar oynatırdım Allah. Peki sağ olun. Şeytanı görseydiniz ne yapardınız?
Besmele çekerdim büyük ihtimal.
Besmele çekerdiniz. Peki sağ olun, teşekkür ederiz. Abi şeytanı görseydiniz karşınızda ne yapardınız?
Şeytanı görsem karşımda ne yapardım? Yani bir besmele çekerdim herhalde. <laughs> Ne diyeyim?
Siz ne yapardınız beyefendi?
Şeytan bayağı görüyoruz sanki ya.
He?
Görüyoruz sanki şeytan. Hayatımıza devam ediyoruz. Bir şey yapamıyoruz.
Peki sağ olun, teşekkür ederim. Şeytanı görseydiniz karşınızda ne yapardınız?
Bilmiyorum yani. O hangi tepkime bağlı.
Siz ne yapardınız beyefendi?
Siktir git buradan derim. <laughs> Sen ne
Siz ne yapardınız acaba?
Allah seni alsın.
Tamam, teşekkür ederim.